Hadi gel bana bana. Hadi gel bana gel. Hadi gel bana gel beni sar baştan. Her gece kulüpte havalı bir dastan. Gece en power yine ben saplan. Kimisi de dansta en güzel kızla.
Senin için terk etmedik mi? Yine bana bana ayrılmak düşer.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be yara.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Videoyu beğenin, kanala abone olun. İnşallah bak benim duamı alıyorsunuz arkadaşlar. Leon çıkar ya da Crow.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Lan caz yapma, s**erim belanı.
Oğlum beni bu WhatsApp grubuna aldınız da ben hiçbir şey anlamıyorum. Neyini anlamadım baba? Oğlum yazıları kısaltarak konuşuyorsunuz. Anlamıyorum ki, anama mı küfür ediyorsunuz? Baba bak şimdi. SLM selam demek. NBR naber, TŞK teşekkür ederim demek. Yavrum sen benimle TŞK mi geçiyorsun?
My milkshake brings all the boys to the yard and they're like.
Sana bir şey soracağım.
E tabi sor.
Hayatında kaç tane sevgilin oldu? Üzülme, ileride senin de olur.
Ya yok, kaç tane olduğunu sayıyordum ya.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Canım benim, ne kadar güzelsin.
Lan o benim sevgilim.
He's the first of blood vessel because I dissed his wife.
Sus bakalım ya. Susacaksın. Susacaksın.
Çıktı duman ama yolları dar. Arabada levyan var, sorun mu var?
Oha, ben de yapıp ünlü olacağım.
Almighty push.
I got broads in Atlanta. Took the lean in the family. Credit cards and the scammers.
I came to please. What's this? Muy caliente. See ya. Nice piece.
Надежная подруга с мотором Лада Приора.
Alo, polis mi? Yok jandarma, gerizekalı, söyle ne oldu? Polis bey, burada ondan fazla ölü var. Anam, ölü mü var? Hemen bana nerede olduğunu söyle. Mezarlıktayım. Çok komik değil mi gerizekalı? Vallahi oraya gelirsin ağzını burnunu gömerim.
İsmimiz olsun Kızları Seviyorum. Kızları Seviyorum olsun ismim. Kızları Seviyorum.
Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin?
Lan bir tane fotoğrafım. Allah belanızı versin, heveslenmiştim ya. Allah Allah, bir de bir tane en dandik fotoğrafımı almışlar ya.
I'ma kill you. Lyrics coming at you with supersonic speed.
Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin peki.
Aferin kardeşim, tebrik ediyorum. Kazanan sensin. Ödülün, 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 ödülün. Hiçbir şey.
Gerçekten inanılmaz.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
Derim için trap zencilerin işi.
Kardeş abi birader ve zenciler için rakip olarak bul dengine bir şey.
Hey, the bitches they hate and you can't miss what you never had. Hey, hey.
Nasıl tak diye buradayım saniyede. Yeah.
Evet çocuklar, hırsızlık çok kötü bir şeydir. Şimdi ben markete gidip poşete 25 kuruş vermek yerine meyve sebze reyonundan bir poşet alırsam bana ne denir?
Fakir.
Bunu gören kardeşim. Telefon elinde. Öyle boş boş takılıyor değil mi? Canın sıkılıyor. Bu videoyu gördün, karşına bu video çıktı. Bir takip eder misin be kanka? Mutlu eder misin lan beni? Eyvallah. Adamın dibisin sen.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına.
Beni kimse güldüremez. Ben güldürürüm. Hayır, güldüremez. 31.
Yapma çocuğum. Dur çocuğum. Oynaşma çocuğum. Bak terlik geliyor. Yine kafası gitti babasına çekti. Bir dur çocuğum. Bak terlik geliyor. Akşam babana verirsin hesabını. Dur çocuğum. Bak terlik geliyor. Sabah kalkmak bilmez, akşam yatak bilmez. Bir dur çocuğum. Ay! Berkcan yeter. Şuraya da bayılacağım. Berkcan yeter. Ay Berkcan yeter. Rezil olduk el aleme. Berkcan yeter. Dur azıcık oğlum. Kıçında kurt mu var? Berkcan yeter. Bir şey olsa da çeksek ya Rabbim ben.
Это, между прочим, не окей. Это очко.
1,5 liraya ayran mı olur lan? Git bir koca bul nikahlan. Üstelik zengin ve İtalyan. Cüzdanında 20 kuruş, tırrekler istiyor 50 kuruş. 1 dolar 8 TL bu euronun haline ekonomi bıraktı beni. Hamile. Olsun şimdi kuzu kurt. Açlıktan midemde çıkacak kurt. Nurdi bu gidişle parayı unut. Evlen benimle özlem kur. Fakirim, varoşum, fakirim varoşum yok 5 kuruşum fakirim, varoşum. Fakirim varoşum yok 5 kuruşum fakirim, varoşum. Fakirim varoşum yok 5 kuruşum fakirim, varoşum. Fakirim varoşum ve yok 5 kuruşum. Sakın benden borç isteme, don alamadım götüme. Sizinle dışarı geleceğim, her boku yiyeceğim. Hesabı ödemeyeceğim, size kilitleyeceğim. Çünkü galiba anlamadın. Ben fakirim, borç alamazsın. Okula 50 lira mı getirdin? Tost ısmarla tırrek kaçam.
Но ничего страшного.
Bayram ziyaretimizin hal hatır sorma faslı geçtiğine göre can sıkıcı sorulara gelebiliriz. Evet, Larin, okul nasıl gidiyor bakalım?
Bitti dayı.
Hazırlanmış. Peki evlilik falan var mı?
Geçen sene evlendim ya dayı, bu da eşim. Üstelik sen sormadan söyleyeyim dayı. 10 bin lira maaşla işe başladım. Sigortam en yüksek seviyeden yatıyor. Ve bir sene sonra yükselip müdür olmam an meselesi. Bu bayram değil dayı. Bu bayram beni utandıramayacaksın. Tadımı kaçır.